Akşam yemeğimizi yedik. Ortalığı topladım. Bulaşıkları makineye koydum. Annem galiba bahçe turuna çıkmıştır. Ben de onun peşine düşeyim şimdi. Bakalım ne yapıyor. Osman'ın da yemeğini verdim. O da yedi yemeyeceğini mis gibi. Akşam işi bitti. Ama annemin yanına gitmeden önce ben ilk önce şurada gece sefalarımızı bir çekelim. Tam şimdi saati. Bu saatlerde açıyor onlar. Güzellikleri bu saatte görebiliriz. Sonra sabah kapatıyorlar kendilerini. Şahane olmuşlar. Burasını sevmişler. Bu avlunun kenarını. Annem de onları böyle ağaç köküne ekmiş. Yalnız bu tarafı sevmemişler. Bu duvarın boyuna da komple ektirdi. Hiçbiri olmamış. Evet, köyümüzü de gösterelim. Hep bahçeyi gösteriyoruz ya. Köy meydanını da gösterelim biraz. Annem tam köy meydanında. Şu karşıdaki köy kahvesi, camimiz. Bu da köyümüzün kahvesi ama o köy kahvesi olur. Şöyle. Bak buradaki gece sefaları olmamış mesela gölge diye. Aynı çiçek. Bir onlara bakın. Bir de bunlara bakın. Bunlar ufacık kalmış. Bak bahçeye indi kontrole. Şöyle bir çekelim. Her taraf kireç mis gibi. Şimdi biberleri bir kontrol edelim, patlıcanları. Hortumu takmış yine sulamaya gitmiş. Yarın akşam sularız dedi ama dayanamamış gene. Bu da anneciğimin ekmek yaptığı fırın. Sulanacak başlamış çatlamaya. Kara soba yapılacak buna. Biberlere su mu saldın?
Salataya saldım.
He.
Bunları suladım.
Bakayım. Bu da salataları, domatesleri. Domatesler kuruyor. Ama biberleri çok güzel maşallah. Biber kızartması yapacağım. Patlıcanlar öyle hava müsait olmadı. Bakar mısınız patlıcanlara? Yarın hava güzel olursa yaparım artık kızartmayı. Rüzgar olmazsa tabii. Baksana şu köy biberlere bak, dolu. Aman maşallah. Güzel bir kızartma olur bunlardan.
Yarın hava rüzgarlı olmazsa kızartmayı yaparım anne. Kahvaltıyı yaparız hatta. Domateslerden hayır yok. Biberler dolu. Buradakiler de olmadı. Buraya bamya, yeşil fasulye hepsi ekildi ama olmadılar. Fidanlar tuttu hepsi. Çok güzel maşallah. Salatalar da var. Salatalar çok güzel yapıyor. Annemin narı tuttu, nar yapmış. Elma ağacı, zeytin ağacı. Zeytin yapmış. Baksana ya Rabbim Allah'ım.
Yaptı.
Zeytin olmuş anneme. Hiç bu kadar daha çok yapmamıştı anne.
Ha, bu sene yaptı.
Bu sene yapmış baksana. İlk defa bu kadar verdi.
Ne ayva da ayva. Bu sene hiçbir şey yok.
Yok. Yok, dondu anne, dondu.
Bir tane bir şey yok ha.
Hepsi dondu.
Yok.
Kalmadı. Elma da var ama.
Onda var mı? Ben hiç bakmadım ki.
Üst dallarında var elmanın.
Ama ne yapardı, ne yapardı elma.
Elma var da kim toplayacak yukarıda dallarını silkelemek lazım. Mısırlar?
Hiçbir şey yok. Baksana kurudular.
Yazık.
Tüh.
Onca fidan ekti.
Mısır kurur mu ben? Ben her sene ekerdim oraya. Ama ne olurdular?
Yok, bu sene mısırlarda da yok.
Yok, yok, yok.
Ay.
Bir şeyden hayır yok.
Gel orada otur bari anne.
Nerede?
Masada.
Ay bak, şey yapacağım şimdi öte hortumu atayım da öyle.
Nereye atacaksın?
Öteki salatayı.
Akşam sulamadık mı onları? Sulamadın mı?
Akşam sulamadık.
Ha.
Dün akşam suladım.
Hiç rahat etme işte anneciğim. Oh, yani böyle. Şimdi kahve de içtik, bıraksan. Kahve de canım istemiyor. Akşamüstü misafirler vardı, içtik kahvemizi. Ama çay demlerim. Halamlar gelirse şimdi bu tarafa doğru oturdum, böyle çekeyim şimdi biraz da. Şu iki dut ağacı bize yetiyor. Bunların gölgesi. Bu annem buraya evlendiğinde varmış. Bunun dökülen dutlarından da bu dut ağacı çıkmış kendiliğinden. Aşılama olmadığı için dut yapmıyor. Sade böyle yeşilliği var. Annem de onu istiyor zaten, dut istemiyor. Yani dökülecek yerlere sinek olacak. Ama gölgesi yetiyor, baksana bunu. Çınar ağacı gibi.
Yoksa o dut olmasa bahçe oh. Şu an serin, rüzgar da biraz azaldı. O kadar bahçe istedi anneciğim ama olmadı. Biberler bir tek. Biberle patlıcan kaldı. Ateşliği de yenilemiş bak. Ben en son burada kızartma yaptım ya. Böyle değildi. Pirketler vardı. Yeniden yaptırmış onları. Balkonun yaptırdığı malzemelerden yaptırmış. Üzerine de altına da mermer koydurmuş bak. Ateşliğinde altı mermer. İşte rüzgar olmasa kızartmamı yapacağım da rüzgar var. Bahçeden biberleri toplayacağım, patlıcanları toplayacağım. Annemin patateslerini şöyle güzel bir kızartma yapacağım ama bak akşam oldu da hala rüzgar devam ediyor. Böyle rüzgarlı havada da ateş yakılmaz. Allah korusun bir kıvılcım alır götürür her yere. Şiddetini azalttı yalnız rüzgar. İyi. Tozu dumana boğdu bugün. Sessiz, sakin, huzur. İşte burada şimdi ben boş duruyorum ya, illa bir şey içeceğim. Gelen olur mu acaba? Kalksam kahvemi yapsam mı? Tekrar bir kahve daha. Annemin içmeyeceğini biliyorum. Nescafe içtik az önce. Türk kahvesini hiç sevmiyor. Ben de misafirlerle içtim Türk kahvesini. Ama ortamda tam Türk kahvesi. Üfül üfül, serin, mis gibi. Diyorum halam gelirse belki halam da içer. Halama Nescafe, kendime de Türk kahvesi yaparım ama halamda da yok daha kıpırtı. Bakalım. Beklemedeyim. Ay anam. Gece sefalarımı gene çekmeye doyamıyorum anneciğim. Şuraya bak. Şahane. Rengarenk açmışlar.
Hep tertip annem de bak, hiçbir yerde bir dağınıklık göremezsiniz bahçede. Orada bir şey, burada bir şey kesinlikle olmaz. Her yeri düzenlidir. Evin içini de öyle ister, dışını da ister. Ateşliği bile bile yaptığına göre siz düşünün artık. Canım annem benim. Diyorsunuz ya köyü çekin, bahçeyi çekin. Ben de bahçeyi çekiyorum. Sizlerle paylaşıyorum. Şöyle serinliği, üfül üfül havayı. <laughs> Akşam saat. Benim en sevdiğim saat bu saatler. Bu saatlerde kahve içmeden duramam. Ben kahveyi fazla sayıkladım. Kalkıp şimdi yapacağım herhalde. Daha fazla duramayacağım. Bir kahve yapıp geleceğim. Gelen olursa onlara da yaparım. Yapacak bir şey yok. Kahvemi yaptım. Dayanamadım. Gece sefalarının yanına da geldi. Şöyle güzel güzel bir çekelim onları kahvemle birlikte. İki güzellik bir arada. Hem kahvem hem annemin çiçekleri. Yapacağım yapacağım. En sonunda kalktım yaptım kahvemi. Annemin yanına gideyim, orada içeyim. Çok güzel açmışlar maşallah.
Kudurdular iyice.
Oh.
E sen orada durmadın.
Yok anne ya.
He.
Ama bak hep ben geldim mi bile olur.
Aynen.
Rüzgarla. <laughs> Ben geldim hep rüzgar. Beni bekle sanki. Ateşliği göstereyim deyin. Baksana ateşliğini bile ne tertipli yaptırmışsın anne. Sanki ateş yanmayacak içinde. <laughs> Sen şimdi ateş yakarsak kararır diye kızarsın da.
Yok be, nereye kararacak?
<laughs> He.
Yanlar kararmaz.
Deneyemedik. Onda kısmet olmadı yapma.
Vallahi rüzgardan.
Bahçede biberler, körpecik patlıcanlar mis gibi kızartacağım ama Bakalım. Ben gidene kadar belki hava bir gün rüzgarsız olur.
Alan geldi. Gitti yoğurt aramaya. Alan geldi.
Nerede?
Remzi'ye gitti yoğurt bakma ama ya.
Aa, buraya geldi mi?
Geldi.
Aa, ben görmedim.
Ha, ben oradaydım geldi. Dedim bende yok.
Var ama öteki yoğurttan var.
Onlardan olmaz.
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 İçim yoğurt o. İçim yoğurdun iç mayalasa da olmaz.
Olmuyor.
Oraya gitti yani.
Şey gittim Sen içerideydin.
Hiç görmedim ya ben be. Ha, içeride kahve yaparken.
Kahve yaparken.
Bekledim bekledim halam gelsin dedim, onun da kahvesini yapayım. Ama ben kahve yaparken halam gelmiş, teyzeme gitmiş buraya yoğurt mayası almaya. Gel de ne yaparım onun kahvesini. O serin ne güzel. Bir taraftan iyi de akşam kahvesi illa içeyim evde de.
Oo, oo.
Annem sevmeyi ya. <laughs>
Aklıma bile gelmiyor.
Türk kahvesini hiç sevmeyi annem. Çay içeyim, Nescafe de içeyim. Ama Nescafe'yi de fazla değil. Eskisi gibi değil. Eskiden daha çok içerdi. Hem sağlıksız. Her tarafı deyim bembeyaz kireç, şuraya bak. Tertip, düzen. Pırıl pırıl bir tane bir şey göremezsin bir yerde. Annemin içi de başka türlü rahat etmeyi zaten. İyi ki bu dut çıkmış deyim anne burada. Kendi kendine.
Vallahi billahi. Oo. Onlar olmasa yandık kara kara.
Bahçe sıcaktan durulmaz. Baksana ulu bir ağaç gibi oldu kocaman.
Çok kocaman oldu.
He.
Mahalleyi kaplıyor.
Baksana. Mahalle önü komple gölge yapıyor. Aslında onların köklerini biraz kazıp da sulamak lazım hayvanlar. Ama kim nerelerde onun kökü?
Onu kim nerede?
Evin altına kadar gitmiştir temele.
Gitmiştir vallahi.
Dut yapmaması da iyi.
Ay bu sene ne iyi oldu. Hiç yapmadı.
Bu yapmaz mı zaten?
O hiç yapmıyor.
Bu yaparmış. Bu bundan dökülen duttan çıkmış.
O da bu sene yapmadı.
Aşılanmadığı için dut yapmayı bu. Bu yapardı. Bu sene bu da yapmamış. Annem de seviniyor olmadığı için dut.
Ama pislik olurdu. Ama ne pis.
Pislik, sinek.
Arılar gelir, sinek gelir.
Tabii.
Yeşillik olsun yeter bize.
Ama yeşillik olsun vallahi. İyi oldu. Ne iyilik oldu ne bir şey patladı.
Bu, bu sene de o kadar sinek yok ama.
Yok bahçede bir şey yok ki.
Vay.
Erikler, dutlar olsun da bak. Vangır vangır gelir.
Ondan mı bu sene o kadar sinek az?
Tabii. Ama nesine gelir bu dutlara, eriklere.
Tabii vişnesi şeyi hiçbiri olmadı. Vişneler de olmadı.
Biraz oldu onları da kargalar topladı.
Al işte her şeyin gözüne gözükür var.
Bir tane toplayamadım.
O dayımın o taraftaki de erik mi anne o kocaman olan?
Dut.
Dut mu o?
O da böyle.
Kız.
Elinden çıkma ya. O da yapmayı.
Dut yeşillik.
Yeşillik.
Olsun.
Daha iyi yeşillik.
Çekelim çekelim de artık videoları eve gittiğimizde bunların hepsini paylaşacağım. Anlaşıldı, burada paylaşamayacağım anne. Olmayı. Bir video 24 saatte paylaşılıyor. Ne güzel serin.
Yok be bu ne be? Neden oldu yok.
Serinliği güzel. Belki de yağacak anne.
Ne bileyim. Göstermiyor ama bilmem.
Bu şeyden esip esip belki yağmur gelecek. Levent'e ya nasıl sıcakmış İstanbul. Nem var abla değil.
Orası kaynar.
Burada rüzgar estiği için sıcağı biraz şey yapıyor. Terletmeyin.
Açıklık ya.
Terletmeyin. Bak bugün tamam toz oldu.
Tabii açıklık ya.
He?
Açıklık ya hava alıyor.
Evet. Açık hava alıyor anne.
Orası. Binalarda nerede hava?
Git şimdi sen benim Burgaz'da. Cehennem evde. Bak buraya üfül üfül oh. Tam çaylık kahvelik. Kahvemi içtim artık. Sıra çaya geldi. O da alam geldiği zaman teyzemle çayı demlerim o zaman. İçeriz.
Şuraya bak.
Annem de sinir oldu, yeter artık diye.
Vallahi billahi bu ne be?
<laughs> Biraz kesilsin bu rüzgar artık, yeter. Osman nereye gitti be anne?
O da ördük gitti.
Aa.
Orada bak.
Bahçede?
Yolda.
Yolda mı? Yedi yemeğini, içti suyunu.
Bitirmiş vallahi, hiç bırakmamış.
Acıkmış anne.
Açmış.
Açmış hayvan. Çok yavaş. Hiç şey yok öyle. Zararı yok. Osman'ımız. Şimdi kapatıyorum. Anneciğimle muhabbetimize devam ediyoruz. Yapar içerseniz size de afiyet olsun diyorum.